Ekimdi, çıkar, seyreklemeydi, ot almaydı, ilaçtı, toplamaydı, kurutmaydı, sulamaydı. Hepsinin ayrı ayrı bir değeri var zaten. Ya bundan, bundan sonraki süreçte bunlar e, fabrikalara gider, çöpe ayıklanır. Ondan sonra zaten değirmendi, fabrikada derken işlenir, paketler haline girer, sofralara gider yani bu şekilde. Ya biberler zaten şimdi başlı başına mesela etin olmazsa olmazı, mesela ondan sonra çiğ köftenin olmazsa olmazı, yemeklere ayrı zaten bir lezzet veriyor. Yani bu biber aslında sofralara vazgeçilmez bir ürünü de yetiştirici zor olduğu için her geçen gün yani eğer böyle olursa üretim şey olacak. Nasıl söyleyeyim? Düşecek, bulunamaz hale gelecek. Sahte ürünlerin e, piyasadan yani toplatılması yani ya mesela örnek diyelim e, bunun içine katkı maddesi olduğu zaman bunun e, şeyi tüketim az oluyor. Ya vatandaş e, güvendiği yerden alışveriş yapsın yani. Ondan sonra ucuza kaçmasın. Ondan sonra kalitesini ölsün. Maraş dünyanın dört bir yanına gidiyor yani. Yurt dışına da yurt dışına her tarafa gidiyor, pazarlanıyor.